Evet değerli Fethiyeliler, yine sosyal belediyeciliğin gereğini bizler yerine getirmeye devam ediyoruz. Vermiş olduğumuz sözler neticesinde Üzümlü bölgesinde bir yumurta üretim çiftliği kurmuştuk. Ve buradaki amacımız ticari amaçlı değil bu. Buradaki zor şartlarda yaşayan sosyoekonomik yapısı zayıf insanlarımıza destek olmak için bu çiftliği kurmuştuk. Aynı zamanda valiliğimizin onayı olduğu takdirde, Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayı olduğu takdirde bölgemizde bulunan bütün ana sınıfındaki öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde dağıtmak için yumurta üretim çiftliğini kurmuştuk. Kısa bir süre olmasına rağmen bugüne kadar 13.400 yumurta ürettik ve şu an itibariyle de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verilerine dayanaraktan bölgemizde yardımlarda bulunuyoruz. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ile birlikte burada yardım alan ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlarımızın yardım kolilerine bu yumurtaları Tarım Bakanlığı'nın onaylı laboratuvarlarından geçmiş sağlıklı olan bu yumurtaları bu bölgedeki ihtiyaç sahibi insanlarımıza ulaştıracağız. Ben burada Fethiye Belediyesi olarak çalışanlarımızla birlikte, değerli müdürümüz ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte bu tür güzel projeleri hayata geçirmenin onurunu yaşıyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde sizler de biliyorsunuz çok daha güzel sosyal sorumluluk projelerin temellerini atmıştık ve önümüzdeki günlerde de yine temellerini atacağımız birçok projede Fethiye'deki ihtiyaç sahibi insanlarla buluşmak dileğiyle diyorum ben. Tekrardan çiftliğimiz ve orada ürettiğimiz bu sağlıklı yumurtalarımız vatandaşlarımıza şifa olsun.
Beni uç yavru kuş uç beni, geç beni.